Arkadaşlar yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte makarna ve patates yumurta challenge yapacağız. Bunlarla hemen arkadaşlar.
Çubuklarla.
Biliyorsunuz ki e, bir videomuzda e, cips videosu vardı. Evet. Onda şey ne bunlarla e, jelibon challenge yapmıştık.
Ee, şöyle bana evet.
E, biz de dedik ki bugün de makarna challenge yapalım. Kim kazanırsa
O. Ne yapacağız?
Ne ödül alacak bilmiyoruz da karar veremedik.
evet kazanır.
Evet. Ödülü sonra düşüneceğiz.
Kazanırsa kazanır.
Ve cezayı.
Yani ya da ceza ya da ödül.
Hadi o zaman ben yeneyim.
Ee, kazanmayan e, kazanmayan bir ceza alacak. Kazanan ceza almayacak.
Sayıyorum. üç, iki, bir. Başla.
Başla.
Ay. Bunlar da <laughs> Ya ben de ben oturarak yemiyorum.
Ay ben yiyemiyorum ya.
Şimdi şöyle önüme alacağım.
Oha. Şöyle arkadaşlar.
Çok çok çok.
Lan ben yiyemiyorum. Şey diyeceğim, ben patates yemiyorum. Yemesem.
Olmaz.
Ben patates o kadar sevmiyorum.
Mm-mm.
Patates seviyorum ama makarna da sevmem.
Oh.
Kola. Kolalar da bitecek.
Tamam.
Arkadaşlar çok hızlılar. Bu ne? Bu ne?
Mm. Mm.
Ne? Bu ne?
Ağzım konuşamıyorum.
Ama nasıl onu da bilmiyorsun. Nasıl yiyorsun?
Şöyle.
Hayır, hayır, kabul etmiyorum. Böyle bak.
Bu arada ben yiyorum işte.
Arkadaşlar öyle yemiyor. Haksızlık.
Bu ne ya? <laughs>
Ya.
Tamam.
Challenge mı yapıyorsunuz? Ne bilmiyorum. Ne yapıyorsunuz bilmiyorum.
Ben yiyemiyorum.
Ben bitirdim ya.
Oha.
Hmm.
Arkadaşlar bakar mısınız bunlara? Hayvan gibisiniz yani.
Terbiyesiz.
Yiyemiyorum ben. Lan bu ne ya? Bak hızlı yiyeyim ya. Yiyeyim ya.
Ya. Çubuk benim gözüme girecek. Bitirdim.
Ben kalıyorum.
Bitirdim.
Ben kazanacağım bence.
Şey ver.
Kendime güveniyorum arkadaşlar.
Oh, kazandım. Daha hiçbir şey yapmadım. Evet, kola
Aa, o bitecek kolası.
Bitmedi, bitmedi.
Kola olmasın ya.
Kolası bitecek. Kolan bitecek. Dökece, dökeceğin yerde yerde yiyeceksiniz, dökmeyeceksiniz yani.
Dökmedim.
Bak.
Bak bu şey yanmış bu.
Hmm. Ben yemiyorum. Yok, yok, bak.
Bunu ben yapmadım.
Biraz daha olsaydı diğer yerdim. Benimki aslında çoktu.
Hı.
Varım. Tek. Beni tek.
Bu ne? Neydi ya? Öyle. <laughs> Gülme, o, o, orası şey olmuştu.
Evet. Ama çok komik ya. <laughs>
Ya gülme ya.
Ya.
Oh yemiyor.
Pipet.
Hmm.
Niye söyledim ki?
Keşke söylese. İyi ki söylemişti.
Yumurtamı ben yemeyeceğim, tamam mı? Benim karnım ağrır. Benim karnım ağrır.
Ben yerim. Arkadaşlar, arkadaşlar ben yiyorum.
Hı-hı.
Kola.
Ee,
Ben bana ne? Onların hepsini yemeyeceğim. Ben böyle yiyeceğim.
Kazandım. Bitti. Kazandım. Bitti.
tamam dur. Bitti.
Yendi. Ha, kola var değil mi?
Ya arkadaşlar çok zordu. Gerçekten çok zordu. Böyle bir yarışma yaparsanız
Hı?
belki biriniz kazanırsınız.
Ne diyorsun sen mal?
Az kaldı. Ay çok gazlı.
Hı hı.
Ne zaman bitecek? Evet. İçmene gerek yok. Mezar kazandı.
Arkadaşlar benim kolam bu kadar. Mandalin kadar bu kadar maalesef.
Maalesef. Seninki bu kadar değil ki, bu kadar bak. Bak arkadaşlar bakın bakın bakın.
Bu kadar. Tamam be. Abartma.
Bitti arkadaşlar.
Ve ben ceza alıyorum.
Biz güzel cezalar alıyoruz.
Onu daha çekelim ne bilmiyorum.
Çok mutluyum arkadaşlar.
Haydi ceza, haydi cezasını yapalım bence.
Ha, sen de çok biliyorsun.
Bence de şimdi yapalım. Çünkü arkadaşlar belki bekliyordur.
Dur ben cezayı getireyim. Ay şunu. Böcek, böcek kaçmış diye kaçıyor.
Evet.
Arkadaşlar bunu hazırladık.
<laughs> Hayır.
Bakın bak. Göster.
Şöyle arkadaşlar.
Çok güzel. İyi izle. İlk önce Marzi sen yap. Çok güzel. Oh mis mis. Dur ben bir de şapkasını yapayım dur.
Hayır. Hayır. Şaka yapma lütfen.
Arkasını. Tamam getir getir.
<laughs> Arkadaşlar çok komik.
Saçını yapacağım.
<laughs> Arkadaşlar çok komik.
Ne yapıyorsunuz?
Temizle temizle. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Eğer bu devamını bu
Yapma da.
sus. Bu tarzların devamını gelmesini istiyorsanız on bin like gel gelsin.
Arkadaşlar bak sizin için.
Görüşürüz.
Bay bay.